Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tadı lezzetli mi lezzetli nefis bir domates çorbası yapacağız. Bunun için 6 tane kabukları soyulmuş domatesimiz var. Domatesimiz bu büyüklükte olacak. Ben bu şekilde kullandım. 50 gram tereyağımız var. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı nane, çeyrek soğanımız var. Bir de 1 su bardağından 2 parmak eksik un kullanacağız. Evet, domateslerimizi küp küp doğruyoruz. Hepsini doğradık bu şekilde. Soğanlarımızı da ince ince doğruyoruz. Güzel bir tat veriyor soğanda. Tenceremize 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Tenceremizin altını açıyoruz. Isınsın yağımız. Üzerine unumuzu ekleyelim ve kavuralım. İçerisine bir tane de defne yaprağı ekleyelim. Güzel bir tat verir. Hem çorbalarımıza hem yemeklerimize gerçekten güzel bir tat veriyor defne yaprağı. 2 dakika bu şekilde kavuralım. İçerisine 50 gram tereyağımızı ekleyelim. 1 dakikada daha kavurduk. Kıvam bu şekilde olunca üzerine salçamızı ekleyelim. Salçamızla da iyice kavuralım. Üzerine 2 litre kaynamış suyumuzu ekleyelim. Evet, karıştıralım güzelce. İçerisine domateslerimizi ekliyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Soğan da güzel bir tat veriyor. İsterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Karıştıralım ve 15 dakika kaynatalım. Domateslerimiz iyice pişsin. Evet, piştiler. Domatesler güzel bir kıvam aldı. İçindeki defne yaprağını çıkarıyoruz ve domates çorbamızı çırpıcıdan geçiriyoruz. Evet, çok güzel bir kıvam oldu. Üzerine malzemelerimizi atıyoruz, baharatlarımızı yine karıştırmaya devam ediyoruz. Bir 5 dakika daha kaynatalım bu şekilde.
Hazır çorbamız. Gerçekten çok lezzetli oldular. Üzerine kaşar çok yakışır çorbamızın. Yanında biber, ekmek. Mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli, çok nefis bir çorba. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.